Herkese merhabalar. Şu anda dükkanımızda Niyazi amcamızla birlikteyiz. Ee, biz tabii videomuzun öncesinde güzel bir sohbet ettik. Sonrasında kısa bir kayıt yapalım. Sohbetimize hep birlikte devam edelim istedik. Niyazi amca hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Kendinizi kısaca bir tanıtır mısınız?
Yerimi falan mı yani, yerimi yurdumu?
Evet, köyünüzden başlayabilirsiniz. Sonra mesleğinizi anlatabilirsiniz.
Köyümüz Gökçesu'ya bağlı Çorakmıtırlar Köyü diye yukarıda. Orada doğup büyüdüm.
Hı hı.
Eskiden köyün sığırını güderdim. Belki onu yedi sekiz tane evin sığırını güderdim. İşte böyle mahyalar falan gelirdi o zaman, panayırlar.
Hı hı.
Hani ben o zaman şeyiz, daha yetişkin değiliz. Gideceğim de onların paralarıyla şey alacağım falan diye bir şeyler. Yani panayırdan şey derdik. İşte ondan sonra beşi bitirdim. Fazla okumadım. İlkokul beşten diplomam var. Ondan sonra İstanbul'a gittim. Orada burada çıraklık yapmaya işte.
Mesleğe İstanbul'da mı başladınız?
Orada başladım.
Kaç yılında başladınız?
Kaç yılında desem ki? kırk, kırk beşte falan herhalde.
bin dokuz yüz kırk
on iki on üç yaşındayken.
He.
beş yılında
Orada ilkokulu bitirdim zaten. Gidiyoruz bizim orada çalışmaya.
Bulaşıkçılıktan mı başladın Niyazi Usta?
Yok. Yardımcılık mesela, çıraklık, sebze ayıklıyorsun, bir şey ayıklıyorsun. Ondan sonra biraz daha öğrendikten sonra başka bir bölmeye veriyorlar. Bir bölme mesela soğukçuluk yapıyorsun, bilmem ne, meze falan.
Mengenli tanıdık birinin yanına mı gittiniz? Orada mı başladınız?
Yok, mengeni değildi. Orada ben şeylerde çalıştım işte. İlk benim çalıştığım İstanbul'da Ekrem Yeğen aile mutfağı vardı bir zamanlar, seneler evvel.
Hı.
Evlere böyle yemek dağıtırdı. Kurtuluş'ta. Oradan işte yetiştim. Ondan sonra çalıştık. En sonra ben evlere başladım. Ev aşçılığına.
Hı hı.
Şeye gittim, Adana'ya gittim sonra. Adana'da çok kaldım. Bütün senelerim Adana'da geçti. Adana'da geçti.
Adana'da da yine aşçılık yaptınız.
Aşçılık yaptım. Evde zengin, Cevdet Çamur'dan diye bir zengin çiftliği vardı, portakal bahçesi. Onda aşçılık yaptım. on üç sene çalıştım.
Hı. Peki kaç sene aşçılık yaptınız? Mesleğe başladınız.
İşte
Kaç yıl aşçılık yaptınız?
ya yeniye kadar aşçıydım dönmeden Hollanda'da.
Ha, Hollanda'da tabii. Bir ayağınız Hollanda'da.
Emekli oldum, döndüm, bıraktım aşçılığı.
Ne zaman emekli oldunuz? Kaç sene önce?
İşte kaçtı desem bakalım.
iki bin birde döndüm, şeye gittim. Hacca gittim.
Hmm.
Oradan Hollanda'dan gittik.
Hı hı.
iki bin ikide de döndüm köye, artı temel ev yaptırdım falan.
Hı hı.
Köyde. Ondan sonra hep köylerdeydim işte.
Şimdi ben e, ha evet ben de
elli sene hemen hemen.
Evet,
hesapladığımda yaklaşık elli sene aşçılık yaptınız.
Kaç kişiyi yetiştirdiniz o kadar zamanda mesela?
evet, evet. Ya ben bir şey yetişmedim de mesela evde zenginlere aşçılık yaptım.
Yetiştirme. Hı hı. Özel aşçılık.
Hı hı.
on üç sene Adana'da çalıştım. İkisi rahmetli oldu. Hanım da bey de çok iyi insanlardı. Çok severlerdi beni.
Hala yemek yapıyor musunuz?
Yaparım evde.
En güzel ne yapıyorsunuz?
Hepsini de yaparım. Mezesinden, soğuğundan tut da böreğine. Hepsini yaparım öyle şeyler.
Kendinize de yapıp yiyorsunuz hala.
Sulu yemekler yaparım. Evet.
Hı hı.
Evet. Ondan sonra ben Adana'da çalışırken bir gün çıktım, kirada oturuyordum. Dedim ki hanıma, rahmetlik oldu. Ya kaç senedir dedim sizde çalışıyorum. Hiçbir şeyim yok. Bilmem nerede arsa satılıyormuş. Parsellenmiş. Arsayı alıverin dediler bana. Ya hemen tamam dediler. Tamam yaptır. Şeyini yapı alalım. Yani çok iyi insan bana yardımcı. Ondan sonra arsayı aldım bir sene sonra e ben kirada oturuyorum, kurtulayım. Bir katlı ev yapayım arsaya. Öyle. Ondan sonra o şeyi işte şeye başladım. Bir katlı evimi yaptım. O insanın gözü doymaz yani. Ya. Bolu'yu verseler İstanbul'da istersin. Onun gibi bir şey.
Hı hı.
Ondan sonra <laughs> ondan sonra bir katlı başımı sokacak kadar kiradan kurtuldum. E bir kat daha çıkayım. Biraz yani gelirim olsun, kira alayım. Bir kat daha yaptım. O zaman yetmiş dörtte. Ama buraya kadar borçlandım. Yani evden aldığım para yetişmiyordu. Artık demire, usta parası, bilmem şu parası yetiştiremedim. Ondan sonra benim bir tane dayımın oğlu var burada. Hollanda'da restoran açtı. Ona söyledim işte. O da geldi, beni götürdü Hollanda'ya. Ama bunlara, bu Adana'dakilere yirmi sekiz bin lira oranın zamanında borcum vardı. Yani para veriyor ama bana senet yapıya imzalatıyordu.
Tabii, tabii.
Öyle iba etmiyor. Neyse böyle böyle artık gideceğim ben dedi ki sana gitmesen dedi almazdık o parayı ama dedi artık bizi bıraktın gidiyorsun.
Hı.
Yarısını olsun ver dedi. on beş bin lira. O zaman büyük paraydı on beş bin. Gittik oradan işte avans aldık çalıştığım yerde. yetmiş dörtte gittim Hollanda'ya. Onu ödedim yani, hiç borcum falan olmadı kimseye. İşte yetmiş dörtte gittim. iki bin birde, iki bin ikide döndüm. Artık Türkiye'deyim. Çok çalıştım.
Evet, artık buradasınız.
otuz beş senem Hollanda'da geçti.
Hı hı. Hem köyünüzde hem de başka şehirlerde devam ediyorsunuz.
Evet, evet. Orada Yunan restoranlarında çalıştım. Türk restoranlarında çalıştım. Fransız şeyde yani hep karışık restoranlarda çalıştım.
Hı hı.
En son orada altmış yedi yaşında emekli oluyor. Her, yani çalışsan da çalışmasan da orada durduğun müddet, orada geçiyorsa günün emekli olursun.
Zorunlu emeklilik.
Hı hı.
Çalışmaya. Ben emekli oldum. İşte hacca gittikten sonra döndüm. Üzerime ev vardı.
Hı hı.
Evler orada hep belediyeye aittir.
Evet.
Bıraktım evi falan, eşyalarımı işte hepsini attım sokağa. Döndüm işte Türkiye'deyim. Her zaman istediğim zaman gidiyorum.
Hı hı.
Niyazi amca çok, gezmeyi çok seviyor diyorlar senin için.
Çok seviyorum, çok.
Nerelere gidiyorsun?
Ya hiç durmam olduğum yer. Şimdi mesela köyden bıktım, gideceğim İstanbul'a.
Köyden neyle geldin?
He?
Köyden neyle geldin bugün?
Burayı mı? Burayı şeyle geldim. A T ne?
Sen o bir şey kullanıyormuşsun ya.
A T V var, A T V.
A T V.
Peki Niyazi amca kaç yaşındasınız?
doksan.
Sizi izleyenleri bir şaşırtalım. <laughs>
doksan yaşındayım. Hiç,
Evet.
Maşallah.
hiç kimse inanmıyor böyle. Devlet dairelerine gidiyorum. Kaç yaşındasınız amca? doksan. Aman amca söyleme. Nazar diye soruyorlar senin gibi diyorum. Nasıl? <laughs> Öyle yani.
Evet. Ama çok güzel bir örneksiniz. Hani o yaşta da hayatın böyle ne kadar dolu dolu güzel yaşanabileceğine.
Evet. Evet, evet. Yani Allah'a şükür hacca da gittim.
Sırrı...
Hac şeyimi de
Hı hı.
Maşallah.
yaptım. iki bin birde. iki bin ikide evimi yaptım. Buyurun bir gelin, büyük ev yaptırdım. Güzel evim var.
Köyde mi?
Köyde dokuz odalı evim var.
İnşallah.
Gelin buyurun.
İnşallah. Bize güzel bir çay demler misiniz?
Misafirim olun. Çam değil, nes kahve ne isterseniz yaparım.
Çay isteriz.
Çay yaparım.
Tamam. İnşallah. E, bir ziyaret etmek istiyoruz.
Vallahi gelin, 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 gelin.
Niyazi amca, sizi tanıdığımıza memnun olduk.
Tamam.
E, bu videoyu biz yayınlayacağız. Mengen T V'de izleyecek insanlar da. Bizi izleyen herkese birlikte selamımızı gönderelim.
Tamam.
E, her zaman bekleriz sizi yine.
İnşallah. Ben babamı, babamı iyi tanırdım eskiden oradayken. Böyle. Hep şeyleri böyle festivallerde, aşçılar festivallerinde falan hep resim çekerdi ya.
Evet.
En son şeyde gördüm onu ben. Bizim köyde muhtarıydı, öldü. Hüseyin Boynak diye birisi.
Hı.
Oraya geldi, fotoğrafını çekmeyi falan millet orada. En son o zaman gördüm babamı. Şu Allah rahmet eylesin.
Buradan analım babamızı da.
Evet.
Sağ olun. Tekrar ayağınıza sağlık.
Oldu. Evet, hayatım böyle geçti.
Hoşça kalın.